Bodrum'da bir giyim mağazasında çıkan ve zaman zaman patlamaların yaşandığı yangın paniğe sebep oldu. Yangında iki kişi dumandan etkilendi. Çarşı Mahallesi Cevat Şakir Caddesi üzerinde hizmet veren bir giyim mağazasının karton ambalaj kutularının toplandığı alanda bilinmeyen bir nedenle yangın başladı. Kısa sürede büyüyen yangın binanın ikinci katındaki klima dış ünitelerine sıçradı. Yoğun dumanın çıktığı yangında mağazanın içerisini de dumanlar kapladı. Mağazadaki müşteriler ve çalışanlar panikle dışarı kaçtı. Yangına müdahale etmek isteyen iki mağaza çalışanı dumandan etkilendi. İki çalışana yüz on iki acil sağlık ambulansında müdahale edildi. Yangına itfaiye ekipleri müdahale etti. Tutuşan klima ünitelerinin gürültülü bir şekilde patlamasıyla mağaza çalışanları ve caddedeki vatandaşlar panikle koşarak bölgeden uzaklaşmaya çalıştı. Panik anları vatandaşlarca kayıt altına alındı. İtfaiye görevlilerinin yoğun çabasıyla yangın söndürüldü. Yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme yapıldı. Yangın ve patlama anlarına şahit olan Halit Sınacı isimli vatandaş yaşananları şu sözlerle anlattı.
Ben buradan aşağı doğru, çarşıya doğru giderken bir patlama sesi duydum. Herkes kaçışmaya başladı. E, bir duman e, çıktı arkalardan. Ben çekmeye başladım. Sonra polis arkadaşlar geldi. Herkesi dışarıya çıkardı. Bir kaos yaşandı ama e, çabuk e, engellendi. Sonra itfaiye geldi. Duruma hakim oldu. Bu kadar yani. Şey değil. Herhangi bir yaralı falan yok.